Yine başka bir konu var hocam burada. Kalabalık içinde yalnızlık.
Evet.
Aslında şu çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi. Hepimizin problemi.
Evet.
Yani kalabalıklar içerisinde evet şehrin pencerelerinden izlemeli, izlememeli insanlar mevsimleri diye başlamışsınız. Şehrin penceresi. Hele çocuklar sadece minik parklarda yaşamamalı hayatı, baharları, kışları, yazları, mevsimler uğramalı bir şehre, yüreklere dokunmalı önce diye duygusal bir ifade tarzıyla hocam. Bunu da kaleme almışsınız inşallah.
Evet, çok önemli bir konu. Gerçekten herkesin etrafı çok kalabalık. Telefon fihristleri, Facebook adresleri, apartmandaki arkadaşları çok fazla.
Evet.
Lakin yalnız, herkes yalnız. Bakıyorsunuz, herkes telefonlarına, ekranlarına kilitlenmiş fakat yalnızlık hissediyor. Bu yalnızlığı aşmanın da çaresi nedir? Bizim birbirimizin sıkıntı, dert, gam, keder ve hüzünlerini ve mutluluklarını beraberce paylaşmamız, beraberce hareket etmemiz. Demin söylediğiniz ifade çok doğru. Sivil toplum kuruluşları çok önemli. İnsanlar kendi gibi düşünen, kendi gibi hisseden, kendi gibi hareket eden diğer kardeşleriyle bir araya gelmeli. Gerek maddi, gerek manevi, gerek zahiri, gerek batini hareketlerde bulunmalı. Kendi ruhlarını, bedenlerini doyurmalı ki bu doygunluk sonucunda insanlara faydalı olabilsinler.
Hı hı.
Yani ben hep şunu söylerim. Bir arkadaşınız daldan düşüyorsa veya boğuluyorsa önce kendinizi sağlam almanız lazım. O arkadaşı görüp denize atlamak ona yardım değildir. İkiniz birden kaybolursunuz.
Hı hı.
Önce kendinizi sağlama alıp belinize bir ip bağlayıp sağlam, kavi bir hale gelip ondan sonra yardım etmektir asıl olan. O yüzden biz de eğer kavi olmak, kuvvetli olmak istiyorsak mutlaka ve mutlaka bir dosta, bir arkadaşa ihtiyaç duyuyoruz ve duymalıyız.
Şimdi hocam bu yani kalabalıklar arasında yalnızlığı en çok yaşayanlardan bir kesim de gençliğimiz.
Evet.
Tabii hep böyle sitem tarzında bunları söylüyoruz ama çok ümitsiz de olmamak gerekiyor. Çünkü gençlerimizin içerisinde hakikaten çok güzel faaliyetler yapan, hizmetler yapan, yani bizim anladığımız anlamda yarınlar adına ümit veren, istikbale doğru güzel faaliyetler, projeler yapan bir genç nesil olmakla beraber bir de kendisini işte sosyal medyanın ağlarından bir türlü kurtaramayan ve orada kaybolup giden, o enerjisini, gençliğinin enerjisini orada heba eden bir kitlemiz de söz konusu. Biz bunlardan da sorumluyuz. Yani Müslüman kendisini onlardan da sorumlu olarak görmesi lazım.
Kesinlikle. Şu herhalde bu gençliğin enerjisi, ah gençliğim diye bir makale, ondan bahsediyorsunuz zannediyorum.
Evet, evet,
Aslında bu makalenin sonunda da iğneyi gençlere batıralım da çuvaldızı kendimize batıralım diyoruz. Ben hep şunu söylüyorum. Gençler, gençler, gençler hata yapıyorlar. Bizi dinlemiyorlar diyoruz belli bir yaştan sonra.
evet.
Ben de şu soruyu soruyorum. Acaba gençliğinde bize ihtiyaç duyduklarını biz onları dinledik mi? Bakın bugün her evde bu manzara yaşanıyor. Annesiyle babasıyla 3-5 kelam konuşamayan çocuk İnternette hiç tanımadığı bir insanla en mahrem konularını saatlerce konuşabiliyor.
Evet.
Kız olsun erkek olsun. Şimdi burada suç kimin? Tamam, gencin değil mi? Ya anne babanın?
Görünürde onun ama aslında evet.
Ya tabii. Ya anne babanın, yani baba oğluyla, anne kızıyla irtibat kurmaktan aman benim başımdan gitsin de ne yaparsa yapsın yaklaşımında bulunan aileler vardır. Hepsini söylemiyorum, tenzih ederek söylüyorum ama çoğunluktadır. Bu bir hakikattir. Hakikatler gizlenmez. Kur'an'da bile açık açık birçok şey anlatılmıştır. Biz de söylemek zorundayız bunu. Evet, bugün gençler maalesef anne ve babaların uzak durmalarından dolayı, uzak tutulmalarından dolayı maalesef hiç de hoş olmayan manzaralara gidiyor. 20-25 yaşına gelen genç anne baba diyor ki beni dinlemiyor. Dinlemez. Çünkü gençliğinde çocuğun ihtiyaç duyduğunda, senin paçana yapıştığında baba şu nedir diye sorduğunda sen git dedin ona. Annesinin eteğine gittiğinde bir şey sorduğunda sen uzaklaş dedin ona. Evet. O da uzaklaştı ve kendine başka cevaplar buldu. Nereden buldu? İnternetten buldu. Nereden buldu? Televizyondan buldu. Nereden buldu? Sokakta gel merak ettiğin cevabını ben sana vereyim diyen insanlardan buldu.
Evet.
Bu makaleyi yazarken Osman Turhan Bey'in bir karikatürü vardı. O karikatürü gördüğümde bu makaleyi yazmıştım ben.
Hı hı.
Makalede hareket şuydu. Çocuk bir şey duyuyor. Annesine gidiyor, diyor ki anne bu nedir? Anne bulaşık yıkıyor. Diyor ki evladım git. Babasına gidiyor, baba gazete okuyor. Sonra diyor çocuk televizyonda şu ifadeyi duyuyor. Gelin merak ettikleriniz cevabı bende. Buyurun diye bir karikatür. Ve çocuk televizyon karşısına oturuyor. O gün televizyon vardı. Bugün internet var.
Evet.
Çocuklarımızı yalnız bırakmamamız gerekiyor. Evet, internette oynasınlar, sayfalara girsinler, baksınlar, etsinler. Bundan uzaklaştırmak mümkün değil. Ama biz de onların yanlarında olalım. Bu çok önemli bir şey.
İnşallah. İnşallah hocam. Her şeyden önemlisi tabii evladımıza, çocuklarımıza iyi bir muhit hazırlama, iyi bir çevre hazırlama.
O çok önemli.
O muhiti hazırlama noktasında da önce kendi muhitimizi düzenleme, kendi muhitimize olumlu katkılarda bulunma ve güzel bir çevre oluşturma. Zaten böyle olduğu zaman da doğal olarak çocuklarımızın çevresi de iyi bir çevre olmuş olacak ve istediğimiz anlamda güzel yetişme noktasında da bir katkı sağlamış olacak inşallah.
Standartlarımızı oluştururken çocuklarımızı da kale alalım.
Evet.
Yani çocuk olması, küçük olması, büyük olması bu nokta itibariyle bizim standartlarımızın dışında kalmasın diye düşünüyoruz.
İnşallah. Kıymetli hocam, şimdi programımızın sonuna yaklaşık birkaç dakikamız var.
Öyle mi? Zaman çabuk geçti elhamdülillah.
Müsaade ederseniz şimdi sizin yeni bir çalışmanız da var. İnşallah bunu da kısaca bir temas edelim ama inşallah.